Teşekkürler Sayın Başkan, kıymetli vekiller. Tabii adettendir. Yeni bir yılın bütçesi geldiği zaman hayırlısı olsunla söze başlanır. Fakat maalesef önümüzde hayırlısı olsun diyebileceğimiz bir bütçe yok. Bu bütçeye ancak ve ancak geçmiş olsun denilir. Şimdiden geçmiş olsun bütçesinden ileriye Gitmeyecek.
Tamam, lütfen konuşmacıyı dinleyelim.
Nedeni ise tabii ki hükümetin ektiğini 2025 yılı içerisinde biçecek olmasıdır ve ülkeyi nasıl bir duruma soktuklarının bize yaşatacaklarını kısa bir süre içerisinde 2025 bütçesinin hayata girmesiyle birlikte maalesef gözlemleyeceğiz. Bu 2025 yılı hazırlanan bu 2025 yılı bütçesi aslında hükümetin karnesidir. Ve beden diline bakacak olursak, hükümet yetkililerinin beden diline bakacak olursak karnesi böyle kırıklarla dolu olan utangaç bir maalesef ilkokul öğrencisini andırıyor. Çünkü hükümet kendi bütçesine sahip çıkmıyor. Hükümet milletvekilleri kendi bütçesine sahip çıkmıyor. Sayın Maliye Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamaların hilafına hükümet kanadına mensup milletvekillerden eleştiriler gelebiliyor. Tabii ki buradaki rakamları bir milletvekilinin kullanmış olduğu ibarelerdi. Nedense o akla geliyor. Çok da şey etmemek lazım. Bütçedeki bu ödeneklerde yazan kalemlere çok da aldırış etmemek lazım. Çünkü komite aşamasında gerçekleşme rakamlarını sorguladık. Yani 2024 yılı bütçesi hazırlanırken bu 2024 yılı bütçesi için öngörülen ödenekler, tadil ödenekler ve bunun gerçekleşme rakamlarını sorguladık. Bazı kalemler, mahalli gelirlerden yapılması gereken harcamalarla ilgili bazı kalemlerde hiç gerçekleşme olmadığını, sıfır olduğunu, nedenini ise sorduğumuzda işte ilgili ihalelere çıkılmadığını, çıkılamadığı bilgisi verildi. Yani aslında 2024 yılı için hazırlanan bütçe, orada öngörülen açık, bir taraftan da giderler, o giderler olmayınca bütçe açığı da olmaz. Dolayısıyla aslında halka hizmet de olmaz ama sanki bütçe 2024 yılında o beklenen bütçe açığına nazaran çok büyük bir başarı ile geçirildiği izlenim verilmeye çalışılıyor. Bunların hepsi yalandır. Bunlar yalandır. Neden? Çünkü Uygulama sonuçları çıktığı zaman bunları göreceğiz. 2024 yılı bütçelerindeki ilgili belli başlı özellikle mahalli kaynaklardan yapılması öngörülen ödeneklerdeki performansı hep birlikte gözlemleyeceğiz. Umarım bunu da kısa bir süre içerisinde meclisle, daha doğrusu Kamu Mali Yönetim Kontrol Yasası'nın öngördüğü zaman dilimi içerisinde meclisle paylaşırsınız. Yani 2024 yılındaki bütçe performansı, o büyük bütçe açığı sonucunda daha düşük bir açıkla, borçla yılın kapatıldığı ve bunun da bir başarı öyküsü yazılmış gibi aksettirildiği külliyen yalandır arkadaşlar. Ya orada ödenmesi gerekip de ödenmeyen rakamlar vardır veya 2024 yılı başında hükümet yetkilileri tarafından yüksek bir tondan kamu yararı içeren projelere yapılacak olan işlerle ilgili verilen sözler fakat karşılığında gerçekleşme rakamlarında sıfır yazan rakamlar var. Bundan dolayıdır. Yani 2024 yılı içerisinde verilen sözlerin yerine getirilmediği bir performans var. Bu 2025'te maalesef arşa erecek. Şimdi maalesef belli başlı rakamlara, belli başlı kurumların bütçelerindeki ödeneklerdeki düşüşe bakacak olursak bu bütçe sokağa çıkmayan veya çıkamayan bir hükümet tarafından hazırlandığını görmekteyiz. Gerçeği görmek istemeyen, bu gerçekle yüzleşemeyen, empati yapamayan bir yapı bugün kendine hükümet diyor ve 2025 yılında bize önümüze konulan bu verilerle, bu öngörüyle, bu bütçeyle yılı geçireceğini iddia ediyor. Şimdi belli başlı noktalarda yüzleşmemiz gereken en önemli başlık, sevgili Devrim Barçın sözlerini sonlandırırken dile getirmişti. Kamusal hizmetler arkadaşlar. Kamusal hizmetler. Bunları görmemezlikten gelemeyiz. Bu konudaki aksaklıkları, üzgünüm ama laçkalıkları üç maymun oynayarak geçiremeyiz. Bunlarla yüzleşmemiz gerekiyor. Kamusal hizmetler bu ülkede ha var ha yok. Ve bu hizmetlerin nitelikli bir şekilde halka yansıtılmamasından dolayı bu halkın cebinden her yıl milyarlarca Türk lirası özelden hizmet almak suretiyle başka yerlere kayıyor. Esnafa hakkaniyetli bir şekilde, fırsat eşitliğine dayanan bir şekilde paylaştırılmıyor. Fakat milyarlarca Türk lirası ne yapılıyor? Devletin asli görevleri olan sağlaması gereken kamusal hizmetler için özele gidiyor. Hatta ve hatta buraya yapılan yatırımlar vuku bulmadığı için devletin özelden hizmet almak suretiyle buraya aktardığı kaynak milyarlarca Türk lirasına ulaşmış. 2025'te de buradaki artışları maalesef gözleyebiliyoruz.
Bu kamusal hizmetlerin istenilen düzeyde olmaması, devletin asli görevlerini yerine getirmemesinden dolayı oluşan bir hayat pahalılığı vardır ve bunun da maliyeye milyarlarca Türk liralık bir yansıması olabiliyor. Şimdi 2025 yılı içerisinde yeni enflasyon sepetinin nihayet oluşturulabilmesi için belli başlı bir kaynak konuldu. Umarım buradaki anket yapılır ve yeni enflasyon sepeti oluşturulur. Tabii ki bu anket yapılacak, bunun değerlendirilmesi, yürürlüğe girmesi 2 yılı aşkın bir süre alacak gibi duruyor. Ama kamusal sağlık alanında ne durumdayız biliyoruz. Eski Cumhurbaşkanı Yardımcısı, TC Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yapmış olduğu bir açıklama vardı. Ta sanırım 2020'lerin başından Lefkoşa'ya tam teşekküllü bir devlet hastanesi projesi. Fakat bu yıl içerisinde sadece onun proje bedeli için komik bir rakam öngörüyoruz. Ya bunu konuşun ya Türkiye'nin. Eğer yapılmayacaksa ne kadar büyük, en önemli kamusal hizmetlerin, aksayan kamusal hizmetlerin başında geliyor ve burada da maalesef sağlık çalışanlarımız zar zor şartlarda elinden gelenin fazlasını ortaya koyarak bir hizmet vermeye çalışıyor. Ama oradaki fiziki yapı, oradaki eksiklikler maalesef bizi kamusal sağlık alanında çok kötü bir noktaya çekiyor. Bunun kaynağı bulunabilir, evet. Varsın bu bütçe açığı birkaç milyar TL fazla olsun. Fakat kendi kaynaklarımızla yaptığımız tam teşekküllü bir devlet hastanesi olsun. Kamusal eğitim konusunda nereye geldiğimiz ortadadır. Her yıl ama her yıl daha kötüye gidiyoruz. Her yıl ama her yıl daha kötüye gidiyoruz. Mülteci kamplarını andıran okullarda eğitim verdirmeye çalışıyoruz. Bu da ne yapıyor? Ülkemizi 249 prefabrik odanın içerisinde eğitim yapmaya çalışan bir ülke haline geldik. Oysa ki o acı deprem 6 Şubat 2023'te olmuş arkadaşlar. Bu eksik gedik okulların tamamlanması için gerekli projelendirme 2023'ün yaz başına yetişebilirdi. Ve bugün çocuklarımız sağlıklı kamusal eğitim alanlarında eğitim hakkı kazanmış olabilirdi. Fakat maalesef ve maalesef, üzgünüm ama şaibelerin karıştığı şekilde sağlıksız alanlarda kamusal eğitim yapmaya çalışıyoruz ve bakıyoruz ki her geçen yıl özelden hizmet almaya çalışan vatandaşlar ve buraya ödeyen milyarlar arttıkça artıyor. Bu da ne yapıyor? Ekonomiyi negatif olarak etkiliyor. Zaten hazırlanacak olan yeni enflasyon sepetinde göreceğiz. Bu Özele giden kamusal sağlık için, kamusal eğitimdeki eksiklikler için harcanan rakamların, payın ne kadar arttığını yeni anketin sonucunda göreceğiz. Kamusal ulaşım. Bakın bu üç başlıkta en önemli olan kamusal hizmetlerin üç bacağında hiçbir iyileşme olacak bir ödenek ayrılmamış arkadaşlar. Fark yaratacak hiçbir ama hiçbir ödenek ayrılmamış. Durumu idare etme bütçesi, durumu idare edecek kadar bir kaynak bile maalesef görmek mümkün değil. Evet, üretim sektörleri çok konuşuyoruz. 2025 yılına damgasını vuracak üretim sektörleri. Üretim sektörlerinin içerisinde bulunduğu durum 2025 yılına damgasını vuracak. Üreten her ama her kesim, tarımcısından, hayvancısından, sanayicisine kadar herkes ama herkes bu sektörden en kısa süre içerisinde sağ salim nasıl kaçarım veya en az zararla nasıl bu sektörden kurtulurum? Öyle bir kaçış ki Sayın Maliye Bakanı, öyle bir kaçış ki bir kere daha bu sektöre asla ve asla dönmem diyor. Tövbe billah üretmem diyor ben bu ülkede sizin yönetmiş olduğunuz bu yapı içerisinde hiçbir şey üretmem dercesine bu sektörlerden çekiliyor. Oysa ki üretim için konuşmanızda yapmış olduğunuz desteklemelerin yetersiz kaldığını ve üreticinin 2025 yılında sokaklardan inmeyeceği, meydanları boş bırakmayacağı, yakacağı ateşin dumanının Lefkoşa'yı, bakanlıklarınızı saracağı bir yol olarak geçeceğinin de altını burada çizelim. Yerli üretimde oluşan açığı, yerli üretimde üretememekten dolayı oluşan hayat pahalılığını aşağı düşürmek için çok yanlış tercih kullanıyorsunuz ve belli ki önümüzdeki süreçte de kullanmaya devam edeceksiniz. Yerli ürünlerdeki fiyat artışını engellemenin, düşürmenin, aşağı çekmenin en doğru yolu üretmektir arkadaşlar. İthalat değildir. İthalat bir kısır döngü getirir. İşte ette gördük. Eti ithal ettiğiniz et fiyatları düştü mü hayvancı arşa mı erdi? Hayvancının elindeki hayvan sayısı arttı ve fiyatlar aşağı mı çekildi? Çekilemez. Çünkü girdi maliyetleri onun altında satış yapmasına imkan vermez. Aynı hatayı çok yanlış bir zamanlamayla patates yaptınız. Patates de normalde üretici kendi ürününü çok düşük fiyatlara bu işin sadece ve sadece pazarlamasıyla uğraşan tüccarlara satmış olduğunda piyasanın patatese sıkışacağı öngörüsüyle birlikte o dönem içerisinde bu hamleyi yapmak yerine tam üreticinin ürününü hasat ettiği döneme getirdiniz ve bu bize önümüzdeki dönemde göreceğiz Şubat ayında, Mart ayında rekolteyi aşağı çekecek. Yani bizim aslında Sonbaharda hasat edilen, kışın ilk aylarında hasat edilen patates ürününün normalde 6000 ton civarında olması beklenen rekoltenin çok çok daha aşağıda olmasını ve bu sefer binlerce tonluk bir ithalat kapısı açıp hem üreticiyi mağdur edeceğinizi, bu sektörlerden soğutacağınızı hem de maalesef ithalatla birlikte ülkeyi gerginliğe sokacağınız aşikardır. Bu şekilde üretim desteklenmez. Bu şekilde üretici bu sektörlerde tutulmaz ve yerli üründeki maliyetler aşağı çekilmez. Öncelikli olarak maliyetlere dokunacaksanız bunun girdi maliyeti oluşturan unsurların ithalatına bakacaksınız. Bunlar aşağı çekilirse, üretici bu alanda kalırsa, kalmasını sağlarsanız, üretirse evet bu fiyatlar aşağı çekilebilir. Şimdi 2023 yılının o meşhur Temmuz ayında yapılan en önemli hatalardan bir tanesi, türlü türlü uyarılarımıza rağmen ısrarlı bir şekilde özellikle birkaç bakanın ve birkaç milletvekilinin sanki ilgili şirketin ortağıymış gibi davranıp bekçiliğini yaptığı, haklarını savunduğu bir sözleşme imzalandı. Çok büyük bir zarara yol açacağını söylemiştik bunun. Neydi? Kalecik 3 sözleşmesi, Aksa'yla yapılan sözleşme. Değerli arkadaşlar, Kıptek'in bütçesi geldi. Başbakanlık bütçesinde daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Neredeyse elektrik fiyatları iki katına çıktı. Yani bizim öngördüğümüz yatırımlar yapılmış olsaydı bugün itibariyle hayata geçerdi. O günlerde hükümet kanadı ne demişti? Kaynağımız yok, mali durum elverişli değil. O yüzden yatırım yapamayız. Oysa komitede ortaya çıktı. Bir yıl içerisinde ilgili şirkete fazladan ödenen rakam ile bütün yatırımları sadece ve sadece bir yılda yapabilirdik. Elektrik fiyatları iki katına çıktı. Yatırım yapmakla ilgili şirketten hizmet almak suretiyle oluşturulan elektrik fiyatları arasında neredeyse iki katına varan bir fark var. 2 milyar kilowatt saat arkadaşlar. 2 milyar kilowatt saat. Bu fiyatlar üzerinden 8 milyar üzeri bir rakam bu halkın cebinden fazladan para olarak, elektrik maliyeti olarak çıkıyor. Düşünün ki bu kaynak esnafa, bu kaynak üreticinin üretmiş olduğu ürünlere aktarılmış olsaydı nasıl bir ekonomik devinim elde edilebilirdi? Ama maalesef buradaki enerji maliyetleri neredeyse ama neredeyse ülkeye kıtlık getirecek ve bu süre içerisinde de maliyeyi iflasa sürükleyecek. Şimdi %1'lik hayat pahalı oluştuğu zaman yanlış hatırlamıyorsam 2024 yılı içerisinde örneğin maaşlara yansıtılacak olan rakam yıllık 300 milyon Türk lirası gibi bir rakama tekabül. 500 milyon mu oldu şimdi? 500 milyon bakın. Bir %1'lik hayat pahalı olduğu zaman o yıl içerisinde maliye bulacak, buluşturacak 500 milyon TL'yi bir kenara koyacak. Şimdi enflasyon sepetine göre Enerji harcaması, ortalama bir bireyin enerji harcamasındaki ağırlık, yani ağırlıklı ortalama %5.65. %5.65. Siz elektriğe %100 zam yaptığınız zaman bu aslında bir yıl içerisinde oluşan hayat pahalılığının sadece elektrik fiyatlarındaki artış yüzünden %5 üzerinde bir artışa karşılık geldiğini görüyoruz. %5 hayat pahalılığı artışı sadece direkt olarak 2,5 milyar TL'dir. Yani düşünebiliyor musunuz? Sadece 50 milyon 60 milyon dolarlık bir yatırımla siz mali olarak 2,5 milyar Türk lirası kazanacaktınız. Ha, dolaylı yoldan piyasaya oluşan artışları söylemiyoruz bile. Ha, üretici üretemiyor. Esnaf elektrik maliyetleri yükseldi diye, enerji maliyetleri yükseldi diye fiyatlarına zam yapıp ekstra bir hayat pahalılığı oluşturuyor. Bunlarla birlikte değerli arkadaşlar, yani kimse ilgili şirketin Aksan düşman değildir. Gitsin dünyanın başka yerinde istediği kadar kazansın. Allah daha çok versin. Ama ben bu parayı ödemiyorum ya. Ve bunu aşağı çekmenin yolu da bellidir. Bunu çok kısa bir süre içerisinde hayata geçirebilirsiniz. Tabii ki bu kablo meselesini Başbakanın olduğu yarınki genel kurulda daha detaylı olarak konuşacağız. Şimdi enflasyon ile mücadele. Değerli arkadaşlar, enflasyon ile mücadele İstatistik Kurumu'nun verilerine ayar çekmekle olmasa. Enflasyonla mücadele hayat pahalılığını kağıt üstünde düşük göstermekle olmaz. İstatistik Kurumu'nun sağlayacağı veriler bilimsel ve doğru veriler sizin kuracağınız ekonomik modele zemin teşkil etmek zorundadır. Bu bilgilerde hata varsa, yanlış varsa iyi niyetli olarak ortaya koymuş olduğunuz doğru adımlar bile amacına asla ulaşmaz. Dokunmayacaksınız buradaki verilere. Neyse odur. Neyse odur. Alay konusu haline çevirdiniz İstatistik Kurumu. %0.78. Yani merak ediyorum meclisin bu kanadı markete gidiyor mu gitmiyor mu diye. Bu ülkede yaşıyor mu yaşamıyor mu diye gerçekten sorgulama ihtiyacı içerisindeyiz. Bir taneniz bile hükümete mensup milletvekillerinden veya bakanlardan hayat pahalılığının %0.78 çıktığına inanmıyor. Doğru verilerle bu halkı aydınlatmalısınız ve çizeceğiniz rota bu doğru temeller üzerine olmalıdır. Aksi takdirde bizi önümüzdeki dönem içerisinde çok daha büyük riskler bekliyor. Tabii ki bu bütçe açığı saygıdeğer kamuoyu 18 milyar küsur Türk lirası değildir. 18 milyar Türk lirası değildir. Bunun çok çok daha üzerindedir. Önümüzdeki yıl içerisinde görüşeceğiz. Peki bu bütçe açığı yıl sonunda nasıl seyredecek?
Gelirleri artarsa pek sanmıyorum ama bunu karşılayacak veya mahalli gelirlerden her bakan çıkacak buraya ve yıl içerisinde harcanan, ayrılan ödeneklerle ilgili bu ülkeye, bu ülkenin önünü nasıl açacağını heyecanlı bir şekilde anlatacak. Ama buralara bu kaynaklar aktarılamayacak. Dolayısıyla gider olmadığı için bütçe açığı da olmayacak. Veya bunu yapmazsa hayat pahalılığı %35 üzerinden yaptınız. Personel giderlerinin nasıl arttığı ortada. Buradaki açığı, buradaki devasal açığı, burada oluşacak olan devasal açığı kapatmak için ya maaşlardan, yani hayat pahalı ödeneğinden bir kesintiye gitmek suretiyle veya toplumu daha da fazla gerecek adımlara sizi yöneltmek suretiyle buradaki açığı kapatmaya çalışacaksınız. Ek mesailer. Ek mesailer. Bu yıl içerisinde oluşan ödenen ödenmeyen bilmiyorum ama ek mesailer gerçekleşme rakamları takriben 2024 yılı için 3 milyar Türk lirasına yakın çıkacak. 3 milyar Türk lirasına yakın çıkacak. Peki 2025 yılında ek mesailer için konulan rakam ne kadar? Yine 3 milyar. Ne yapacaksınız? Angarya çalıştıracaksınız kamu çalışanını. Ek mesailerden kesinti yapıyorsunuz ve bunu kamu çalışanlarıyla paylaşmıyorsunuz. Şimdi sözlerimi sonlandırırken ilgili bakanlıkların bütçesinde derinlemesine işleyeceğiz. Komitede işledik. Ama kamuoyunun bilgilendirilmesi için genel kuruldan da bunları daha derli toplu bir şekilde paylaşacağız. Özelleştirmeler. Çok büyük, ballı özelleştirmeler var önümüzde. Özellikle bu yıl içerisinde halledilmeye, tırnak içerisinde halledilmeye çalışılacak olan özelleştirmeler vardır. Aman dikkat diyoruz buraya. Geçtiğimiz dönem içerisinde özelleştirmelerin başımıza ne işler açtığı, ne kadar büyük bir mali felaket getirdiği ortadadır. Ama şimdiki ihaleler öyle noktalardır ki bize çok kısa bir süre içerisinde milyarlarca dolarlık ekstra bir mali yükümlülük getirebilir. Nereden bahsediyorum? Limanların özelleştirme ihalesinden bahsediyorum. Nereden bahsediyorum? Güngör katı atık çöplük alanının özelleştirme ihalelerinden bahsediyorum. Buraları asla ve asla hata kabul etmez. Bu hem maliyeye çok ciddi bir yük hem de halkın belini bükecek bir hayat pahalılığı oluşmasına vesile olur. Dediğim gibi rakamlarla kurumların bütçelerinde daha detaylı teknik konuşmalar yapacağız. Şimdilik burada kalsın. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.